Testimizin ilk sorusunun çözümüyle başlayalım. İki tane sin alfa kos alfa sinüs iki alfanın yarım açısıdır. Haliyle aslında sorulan şey sinüs otuz derecedir. E sin otuz da bir bölü ikidir. Cevabımız C şıkkı. Yarım açı formüllerinin temel ve önemli sorularından bir tanesi. Şimdi sinüs iki x dediğimiz ifade üstteki soruda anlattık. İki tane sin kosa eşit. O halde yapman gereken şey her iki tarafın karesini almak. Her iki tarafın karesini alırsan bak şimdi birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani eksi iki tane sin kos, bunu bulmaya çalışıyorsun. Artı ikincinin karesi de kos kare olarak bulunacak. Ve bu ifade sağ tarafın karesi dört bölü dokuz olarak gelecek. Ve bak şimdi sin kare alfa artı kos kare alfa zaten birdir. bir eksi iki tane sin kos dediğim şey bir eksi sinüs iki x olarak gelecek. Ve bu ifade dört bölü dokuza eşit. Sinüs iki x'i bu tarafa, dört bölü dokuzu da karşıya atarsam bir eksi dört bölü dokuz sinüs iki x olarak bulundu. Payda eşitleyecek olursam dokuzdan dört çıkar. Cevabımız beş bölü dokuz D şıkkı. Açıkçası söylemek gerekirse kosinüste işler biraz değişik arkadaşlar. Çünkü üç tane yarım açı formülü var. Hangi soruda hangisini kullanacağımı nasıl anlayacağım diye bir soru yöneltirsen hemen şunu söyleyebilirim. Tamamen sorudan soruya göre değişkenlik gösterir bu. Mesela bir alt tarafı gel bir düzenleyelim. Alt tarafı ben şöyle yazacağım. Kotanjant kos bölü sin olduğu için kosinüsün karesi bölü sinüsün karesi eksi sinüsün karesi bölü kosinüsün karesi olarak gelecektir. Payda eşitleyecek olursan kosinüsün karesi ile sinüsün karesi ile genişlet. Alt taraf bakınız kosinüsün dördüncü kuvveti eksi sinüsün dördüncü kuvveti bölü kos kare çarpı sin kare olarak gelecektir. Ve bak şimdi bu ifade aslında iki kare farkıdır. Kosinüsün karesinin karesi ile sinüsün karesinin karesi. O halde bu ikisini ben şöyle yazmak istiyorum. Şunu sileceğim arkadaşlar. İkisini bir topladım. Yani kos kare artı sin kare olarak yazdım. Bir de ikisini çıkartmam lazım. Ve bak şimdi kos kare artı sin kare dediğim şey zaten trigonometrik özdeşlik. Ve bunun sonucu da birdir gençler. Üst tarafta dört tane kosinüs iki alfa ve hemen bence uygun olan yarım açıyı fark ettin. Kosinüs iki alfanın zaten dört tane kos kare alfa eksi sin kare alfa olduğunu biliyoruz. Ve bak şimdi bu yarım açıyı seçersen üstteki ile alttaki birbirini götürdü.
Alt taraftaki ifadeyi de takla attırırsan ifadem dört tane kos kare alfa çarpı sin kare alfa olarak gelecektir. Ve dikkat edersen dört dediğin sayı ikinin karesi, burası kosun karesi, bu ifade de sinüsün karesi. Haliyle tüm ifade iki tane sin alfa çarpı kos alfanın karesi olarak bulunacak. Ve gelin sorumuzu bitirelim. iki tane sin alfa kos alfa dediğimiz şey sinüs iki alfanın yarım açısıdır. Haliyle cevabımız sinüs iki alfanın karesi A şıkkı. Dördüncü sorumuza bakalım. bir artı sinüs iki alfa bir kalıptır gençler. bir dediğiniz ifadeyi kos kare artı sin kare diye düşünün. Sinüs iki alfayı da iki tane sin kos diye açma hakkım var. E bunu yaparsam bak şimdi birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi var. Haliyle üst taraf kosinüs artı sinüsün parantez karesi olarak gelecektir. Alt taraftaki kosinüs iki alfa için de kos kare eksi sin kare diye yarım açısını yap. Şimdi bu ifadeyi de düzenle. İki kare farkı kos eksi sin çarpı kos artı sin diye yazabilirsin. Üst tarafta iki tane var. Alt taraftaki bir tanesiyle sadeleştir. Bu ifadenin en sade hali kos artı sin bölü kos eksi sin olarak gelecektir. Ama şıklara baktığımda göremedim açıkçası. Şimdi şıklarda tanjantlı, kotanjantlı ifadeler olduğundan dolayı sin bölü kos ya da kos bölü sinli bir şey elde etmelisin. O yüzden eşitliğin hem üstünü hem de alt tarafını kosinüse bölecek olursan, bak şimdi kos artı sin bölü kos, alt taraf ise kos eksi sin bölü kos olarak gelecek arkadaşlar. Kos bölü kos bir yaptı. Sin bölü kos da tanjant alfa olarak geldi. Alt tarafı düzenle. Kos bölü kos bir oldu. Sin bölü kos da eksi tanjant alfa olarak bulundu. Ve dikkat edersen bu ifade A şıkkına eşittir. Tanjant pi bölü dört artı alfa. Çünkü tan artı tan bölü bir eksi tan tan. Şimdi bir artı tan alfa bölü bir eksi tan alfa çarpı bir gibi düşün. bir dediğin ifade zaten tanjant kırk beş pi bölü dört. O halde tan artı tan sağlandı. bir eksi tan çarpı tan. Tan alfa çarpı tan kırk beş. Gerçekten tan kırk beş bir olduğundan dolayı yazmana gerek yok. Bu ifadeyi böyle düşünebilirsin. Ve ben hemen sana şunu söyleyeyim. Mutlaka buna bir yıldız at. Hiç de kolay kolay akla gelecek bir şey değildir arkadaşlar. bir artı tan alfa bölü bir eksi tan alfanın tanjant pi bölü dört artı alfanın toplam fark açılımı olduğunu mutlaka bilelim. Bazı sorularda elimizi inanılmaz güçlendirecek.
Eğer buna alfa diyecek olursan sorumuz sinüs iki alfa kaçtıra döner? Ve ben şimdi arcsin iki bölü üç alfa ise ben bu eşitlikten sinüs alfanın iki bölü üç olduğunu söyleyebilirim. O halde boş durmayacağım. Hemen bir üçgen çizeceğim. Üçgen çizecek olursam alfanın karşısı iki iken hipotenüsü üç, Pisagor'dan komşusu da kök beş olarak gelecektir. Ve hemen yarım açı yaz. Sinüs iki alfa iki tane sin alfa çarpı kos alfadır. O halde benim sorumun cevabı iki tane iki bölü üç çarpı kosinüs komşu bölü hipo kök beş bölü üç olarak gelecek. Çarpma işlemini yaparsan üst taraf dört kök beş, alt tarafta dokuz gelir. Cevabımız B şıkkı. Bir önceki sorunun neredeyse aynısı arkadaşlar. Ark kos'a alfa diyecek olursak istenilen şey tanjant iki alfa olarak gelecek ve bunun da açılımı var. Bu ifade iki tane tan alfa bölü bir eksi tan kare alfa olarak yazılacak. Ve bak şimdi senin bildiğin bilgi şu. Ark kos bir bölü kök on yediye alfa dedik. O halde bu ikisini yer değiştirecek olursan kosinüs alfa bir bölü kök on yedi olarak bulunacak ve boş durma, hemen bir üçgen çiz. Çizdiğin üçgende alfanın komşusu bir birimken hipotenüsü kök on yedi olsun. Pisagor'dan karşısı da dört olarak gelsin. O halde tanjant alfa bu üçgende karşı bölü komşu dört olarak gelecek. Haliyle formülde tan alfa gördüğüm kısma dört yazdım. iki çarpı dört bölü bir eksi dördün karesi bir eksi on altı bana cevabı verecek. Üst taraf sekiz, alt tarafta eksi on beş olarak bulundu. Cevabımız B şıkkı. bir artı sinüs iki alfa ile bir eksi sinüs iki alfanın kalıp olduğunu söylemiştik. bir gördüğünüz kısma kos kare artı sin kare diye yazın. Sinüs iki alfayı ise iki tane sin kos olarak düşündüğünüzde birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincinin karesini elde edersiniz. Haliyle üst taraf kos artı sinin parantez karesidir. Keza aynı hareketleri alt tarafta da tekrarlarsak yine bir gördüğüm kısma kos kare artı sin kare, sinüs iki alfa gördüğüm kısma da eksi iki tane sin kos yazarsan birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi gelir. Yani arkadaşlar alt taraf kosinüs eksi sinüsün parantez karesidir.
İki ifade kare olduğundan dolayı hepsini tek bir parantezde yazabilirsin. Sorulan şey cos artı sin bölü cos eksi sin'in karesi olarak bulunacaktır. Ve bundan sonra şunu fark et. Yine şıklarda tanjantı, kotanjantı ifadeleri olduğundan dolayı tanjantı yani sin bölü kosu elde etmek istiyorum. Bunun için hem üstü hem de alt tarafı kosinüse böleceğim. Cos artı sin bölü cos, alt taraf ise cos eksi sin bölü cos olarak gelecektir. Düzenleyecek olursan cos bölü cos bir, sin bölü cos tanjant alfa yaptı. Cos bölü cos alt taraf bir, sin bölü cos eksi tanjant alfa olarak gelecektir. Ve hatırlarsan dördüncü soruda bunun aynısını söylemiştik. bir artı tan bölü bir eksi tan dediğimiz ifade tanjant alfa artı kırk beş yani alfa artı pi bölü dördün açılımıydı. Ve istenilen şey bunun karesi ise cevabımız C şıkkı. Sekizinci sorumuzu çözelim. Sürekli birbirinin iki katı olan ifadeler çarpılıyorsa, bak şimdi cos yirmi, cos kırk, cos seksen. O halde eksik olan bunların sinüsleridir. Yani sen bunu sinüs yirmi ile çarpıp sinüs yirmiye bölecek olursan şöyle bir soru yöneltebilirsin. Hocam ne değişti ki? Bak şimdi otuz ikiyi parçalayacağım. otuz iki gördüğüm ifade yerine ben on altı çarpı iki yazıyorum. Ve bak şimdi iki tane sinüs yirmi, kosinüs yirmi. iki tane sin yirmi, kos yirmi esasında sinüs kırktır arkadaşlar. Sinüs kırkın yarım açısıdır burası. Devamı ise kosinüs kırk çarpı sin seksen. En sonda kosinüs seksen geliyor. Alt taraf ise zaten sinüs yirmi olarak bulunuyor arkadaşlar. Herhangi bir sakınca yok. Yine on altıyı parçalayalım. iki çarpı sekiz olarak düşündüm. Ve hemen şunu fark et. iki tane sin kırk cos kırk. Buranın tamamı arkadaşlar sinüs seksendir. sekizi yine parçala. dört çarpı iki diye düşün. iki tane sin seksen cos seksen. Burası da sinüs yüz altmıştır. Yine yarım açı. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açıların sinüsü eşittir. Sin yüz altmışa sin yirmi sadeleşir. Bunları da götürdüm. Üst taraf dört tane sinüs seksen olarak geldi. E, sinüs seksen zaten kosinüs ondur. E, kos on da x'tir. O halde cevabım dört x. D şıkkı. Açıkçası söylemek gerekirse bence testin iyi sorularından bir tanesi. Bir yıldızımı atmak istiyorum. Ben şöyle düşündüm. Üst tarafa ilk başta dokunmadım. iki tane sin yetmiş dedim. Kotanjant elli beşin tanjant otuz beş olduğunu biliyoruz. Bunu şu yüzden yaptım. otuz beş yetmişin yarısı olduğundan dolayı yarım açı kullanabilirsin.
Tanjant otuz beş gördüğün kısma sinüs otuz beş bölü kosinüs otuz beş yaz. Kosinüs otuz beşi yukarı doğru takla attır. Burası çarpı kosinüs otuz beş olsun. Ve sin yetmiş gördüğün kısma da iki tane sin otuz beş çarpı kos otuz beş diye yaz. Bunu yazarsan sin otuz beşler birbirini götürdü. iki ile ikiyi çarptın dört. Kos otuz beş ile kos otuz beş çarparsan burası kos kare otuz beş derece olarak gelir. Ve bu ifade a ile ikinin toplamı. Bundan sonra ikiyi öbür tarafa atacak olursan dört tane kos kare otuz beş eksi iki eşit olur a'ya. Devamında her iki tarafı iki parantezine al. Alacak olursan iki tane kos kare otuz beş eksi bir elde edersin ki burası arkadaşlar kosinüsün yarım açısıdır. Burası kosinüs yetmiş olarak gelecektir. Yani iki tane kosinüs yetmiş a olarak bulundu. Peki en sade buraya kadar getirebildim. Sorulan ifadeye yoğunlaşalım. Kos elli bölü tan yetmiş. Kos elli yerine ben arkadaşlar sinüs kırk yazacağım. Tan yetmiş yerine de kotanjant yirmiyi tercih ettim. Çünkü amacım yine yarım açıdan faydalanmak. Kotanjant yirmi yerine kos yirmi bölü sin yirmi yazarsan sin yirmiyi takla attırıp çarpım durumunda bu şekilde yazdım. Sinüs kırk gördüğüm kısma yarım açı sayesinde iki tane sin yirmi çarpı kos yirmi diye yazabilirim. Ve bunu yaparsam üst taraftaki kos yirmi ile alt taraftaki kos yirmi birbirini götürdü. Cevabımız iki tane sin kare yirmi derece olarak bulundu. E ben zaten kos yetmişin sin yirmiye eşit olduğunu biliyorum. O halde burası iki tane sin yirmi olarak geldi. Ve ben şimdi sinüs yirmiyi yalnız bırak. Çarpım durumundaki ikiyi öbür tarafa bölü olarak atarsan cevabım iki tane sinüs yirminin karesi, yani iki tane a bölü ikinin karesi olarak gelecektir. Burası da iki tane a kare bölü dörttür. iki ile de dördü sadeleştir. Cevabımız a kare bölü iki olarak gelir. C şıkkı doksan derece bir birim görmüşse x'in karşısı hipotenüsün sinüs katı, komşusu ise kosinüs katı olarak gelecektir. Açılara bakacak olursak doksan noktalı üçüncü açı x. O halde E D B üçgeninde doksan noktalı üçüncü açı x olarak bulunacak. Öte yandan B C D üçgeninde doksan noktalı diğer açı da x olarak gelecek. Kenarlar açı cinsinden yazarken hipotenüsüm kosinüs x ise x'in karşısı hipotenüsün sinüs katı, komşusu ise hipotenüsün kosinüs katı olarak gelecektir. Kosla kosu çarparsam burası kos kare x olarak bulundu.
B D C üçgeni için yine aynı hareketi tekrarlayalım. X'in karşısı hipotenüsün sinüs katı, komşusu ise hipotenüsün kosinüs katı olarak gelecektir arkadaşlar. Tüm kenarları artık açı cinsinden bulduysam hemen istenilen ifadeye yoğunlaşalım. E B uzunluğu demiş. E B uzunluğu kosinüs x. B C uzunluğu kos kare çarpı kos yani kos küp olarak bulundu. A E uzunluğu sinüs x. E D uzunluğu da kosinüs çarpı sinüs olarak gelecek. Hemen yazdım. Üst tarafta kosinüs parantezini alacak olursam bir eksi kos kare yani burası sin kare olarak bulundu. Alt taraf ise sinle sinin çarpımı sin kare. Akabinde bir de kosinüs var. Dikkat edersen kosinüsler ve sin kareler birbirini götürdü. Cevabımız bir olarak geldi. Şıkları inceleyelim. E şıkkı. Tanjant A'nın zaten neye eşit olduğunu biliyorsun. Tan A gördüğün kısma üç bölü dört yazabilirsin. Bu soruda bizi belki biraz zorlayabilecek şey tanjant B'yi bulmak. E, B'nin de zaten iki A olduğunu biliyorsun. O halde tanjant B dediğin şey esasında tanjant iki A'dır. Ve bunun da yarım açısı var. Yarım açısını yazacak olursan iki tane tan A bölü bir eksi tan kare A olarak gelecektir. Tanjant A üç bölü dörttü. O halde burası iki çarpı üç bölü dört bölü bir eksi dokuz bölü on altı olarak geldi. Üst taraf üç bölü iki oldu. iki ile dört sadeleşti. Alt taraf ise yedi bölü on altı olarak gelecektir. İlkini sabit tut, ikincisini takla attır. Sadeleştirecek olursan sekiz oldu. Tanjant B denilen şey yirmi dört bölü yediye eşit. Hemen belirtelim. Burası yirmi dört bölü yedi. Burası da yirmi dört bölü yedi arkadaşlar. Tan x'e k diyecek olursam eşitliğim şuna evrildi. Bunu da alt tarafa yazacağım. üç bölü dört artı yirmi dört bölü yedi artı k eşit oldu. üç bölü dört çarpı yirmi dört bölü yedi çarpı k'ya. dört ile yirmi dördü sadeleştir altı. altı ile üçü çarp. Burası on sekiz bölü yedi olsun. K'yı öbür tarafa atacak olursan on bir bölü yedi tane K eşit oldu. Bu iki ifadenin toplamına yedi ile genişlet, dört ile genişlet. yedi kere üç yirmi bir. yirmi dört çarpı dört de doksan altı arkadaşlar. doksan altıya yirmi bir eklersen bu ifade yüz on yedi bölü yirmi sekiz olarak gelecektir. yedi ile yirmi sekiz sadeleştir dört. on bir öbür tarafa atarsan alt tarafta kırk dört oldu. Ama unutma, bu bulduğun şey tanjant x'te sana kotanjant olduğundan dolayı bunu takla attır. Cevabımız B şıkkı. İlk başta dikkatimi çeken şey cos kare on oldu arkadaşlar. Ben cos kare on yerine bir eksi sin kare on derece yazabilirim. Ve bu yazım sayesinde şunu fark edin. iki ile ilk başta bir dağıtacak olursam iki eksi iki tane sin kare on derece gelir. Ve ben aslında üst tarafta eksi iki tane sin kare ona altı tane daha ekleyeceğim. Yani üst taraf dört tane sin kare on derece olarak yazılacak. Akabinde sabit sayı ikiden dört çıkartacağım. O halde burası da eksi iki olarak bulunacak. Üst tarafı eksi iki parantezine alırsam bir eksi iki tane sin kare on derece olarak yazarım ki burası da kosinüsün yarım açısıdır. Burası arkadaşlar onun iki katı olan kosinüs yirmi derece olarak gelecektir. Aynı harekette alt tarafta tekrarlayalım. Sin kare yüz yerine bir eksi cos kare yüz derece yazmak istiyorum. Bunu yaparsam yedi taneden bir tane çıkardım. Alt taraf altı tane cos kare yüz derece oldu. Akabinde sabit sayı birden dört çıkartacaksın. O halde hemen eksi üçü de yazdım. Bu kısmı da üç parantezine alırsam iki tane cos kare yüz derece eksi bir olarak gelir ki bu yazım da oldukça özel. iki tane cos kare alfa eksi bir kosinüs iki alfanın yarım açısıdır. Haliyle burası kosinüs iki yüz derece olarak gelecektir. Üst taraf eksi iki tane kosinüs yirmi derece. Alt taraf ise üç tane kosinüs iki yüz derece olarak bulundu. iki yüz dereceyi yüz seksen artı yirmi gibi düşünecek olursak öncelikle üçüncü bölge. üçüncü bölgedeki kosinüsün işareti eksi yüz seksen olduğundan isim değişmedi. Burası kosinüs yirmi derece olarak bulundu. E bir de önünde de üç varsa alt taraf eksi üç tane cos yirmi, üst taraf ise eksi iki tane cos yirmi olarak geldi. Haliyle cos yirmileri sadeleştirip eksi eksiyi de artı yaparsak cevabımız iki bölü üç.
A şıkkı. Hemen ilk başta bu eşitlikleri bir gösterelim arkadaşlar. İstenilen şey N M B açısının tanjantı. Bu açıyı bir gösterecek olursak ilk başta bu çizimlerimi yaptım. E merkezli bir yarım çemberden bahsediyoruz. Ve bu açı çapı gördüğünden dolayı bir çember özelliği. Çapı gören çevre açı diktir. Bu açıyı hemen doksan dereceye yazdım. Akabinde oluşan bu açıyı alfa diyecek olursam alfanın gördüğü yay A N yayı ve yine bir çember özelliği aynı yayı gören çevre açılar birbirine eşittir. Haliyle bu açı da yine alfa olarak gelecektir. Öte yandan istenilen şey ilk başta tanjant doksan artı alfa N M B açısının tanjantı, akabinde C K B açısının tanjantını bul ve ikisini topla diyor. C K B açısında şunu fark edin. Zaten A K B ikizkenar olduğundan bu açı da yine alfa olarak gelir. iki için toplamı ötekinin dışı. Bu açıda iki alfa olarak bulunur. Haliyle istenilen şey tanjant doksan artı alfa artı tanjant iki alfa olarak gelecektir. Hemen indirgeme yapacak olursam doksan artı bir şey ikinci bölge. İkinci bölgedeki tanjantın işareti eksi doksan olduğundan isim değiş. Burası eksi kot alfa olarak bulunsun. Ve hemen şunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Yarıçapı bilmiyorum. İşlem kolaylığı olsun. Yarıçap uzunluğuna bir birim diyelim. E'den arkadaşlar şöyle teğete bir dik atacak olursam çizdiğim bu E T uzunluğu da yine yarıçaptır. Yani yine bir birim olmalı. Ve hemen şunu fark ettim. E T uzunluğuyla A D uzunluğu da birbirine eşittir. E zaten A açısı da dikdörtgen olduğundan doksan derece olarak gelecektir. Haliyle aslında biz A D B üçgenine odaklanacak olursak kotanjant alfayı bulduk arkadaşlar. Komşusu iki birim, karşısı ise bir birim. Komşu bölü karşıdan ilki arkadaşlar eksi iki olarak gelecektir. Tanjant iki alfa için de hemen yarım açı diyelim. iki tane tanjant alfa bölü bir eksi tan kare alfa olarak yazdım. Yine arkadaşlar A D B üçgenine yoğunlaşacak olursak alfanın karşısı bir, komşusu iki birim. O halde tanjant alfa gördüğüm kısma karşı bölü komşudan bir bölü iki yazmalıyım. Alt tarafta bir eksi bir bölü ikinin karesinden bir bölü dört olarak gelecek. Üst taraf bir oldu. Alt tarafta üç bölü dört. Takla attırırsam tanjant iki alfa da dört bölü üçe eşit. O halde eksi iki artı dört bölü üç bana cevabı verdi. Payda eşitlersem eksi altı dört ekledim. Cevabımız eksi iki bölü üç. B şıkkı.
Burası bir eksi sin kare yirmi beş bölü cos kare yirmi beş derece olarak gelecektir. Payda eşitleyecek olursan cos kare yirmi beş eksi sin kare yirmi beş derece bölü cos kare yirmi beş derece olarak yazdım. Alt taraf ise tan kare yirmi beş, yani sin bölü kosun karesini alacaksın. Sin kare yirmi beş bölü cos kare yirmi beş olarak yazdım. Bundan sonra cos kare yirmi beşlerin birbirini götürdüğünü fark et. Ve üst tarafta cos kare alfa eksi sin kare alfa var. Burası arkadaşlar kosinüs iki alfanın yarım açısıdır. Yani üst tarafı kosinüs elli derece olarak yazabilirsin. Alt taraftaki sin kare ifadesini de parçala. Burasını sin yirmi beş çarpı sin yirmi beş olarak ele aldım. Devamında tanjant altmış beş. Tan altmış beş ise sin altmış beş bölü cos altmış beş olarak gelecektir. Bölü olduğundan dolayı ters çevirip çarpman lazım. Yani burası kosinüs altmış beş bölü sinüs altmış beş olarak gelecek. Sinüs altmış beşin ben kosinüs yirmi beşe eşit olduğunu biliyorum. Kosinüs altmış beş derece ise sinüs yirmi beş derece olarak gelecektir. Bundan sonra sinüs yirmi beşlerin birbirini götürdüğünü fark et. Bak şimdi payda da sinüs yirmi beş çarpı kosinüs yirmi beş var. Sin ve kos aynı açı için çarpım durumunda ise eksik olan şey iki çarpanıdır arkadaşlar. Hem üstü hem de alt tarafı iki ile çarpacak olursam üst taraf iki tane kosinüs elli derece gelir. Alt taraf ise iki tane sin kos. Bu da gençler sinüsün yarım açısı olur. yirmi beşin iki katını alacak olursan alt taraf sinüs elli derece olarak gelir. Kos bölü sin de kotanjanttır. Yani eşitliğin sol tarafı iki tane kotanjant elli ve kot elli denilen şey de tanjant kırk. iki tane tan kırk A'ya eşit. ikiyi öbür tarafa atacak olursam tanjant kırk derece A bölü ikidir. İstenilen şey kotanjant kırk derece. Ben zaten biliyorum ki tanjant ve kotanjant birbirlerinin çarpımsal tersi. Tanjant kırk A bölü iki ise kotanjant kırk bunun takla attırılmış hali, yani iki bölü A olarak gelecektir. Sinüs bir bölü beş gelsin. Yani x açısının karşısı bir birimken hipotenüsü beş olsun. Pisagor yapacak olursan komşusu da kök yirmi dört olarak gelecektir. Şimdi gel inceleyelim. Tanjant x karşı bölü komşu bir bölü kök yirmi dört rasyonel sayı değil, iptal. Kotanjant iki x'e bakarız. Kosekant x'i de inceleyelim. Kosekant dediğim şey bir bölü sinüstür arkadaşlar. E, sinüs de bir bölü beşti. O halde bir bölü bir bölü beşten takla attırdığında beş olur ve beş de bir rasyonel sayıdır. Üçüncü öncül tuttu. Kosinüs iki x yarım açısını yazacak olursam burası bir eksi iki tane sin kare x olarak gelecektir. Sinüs x gördüğün kısmı bir bölü beş yazarsan bir eksi iki bölü yirmi beş elde edersin. Payda eşitleyecek olursan yirmi üç bölü yirmi beş geldi. Gördüğün gibi bu da bir rasyonel sayı. ikiyi de hemen inceleyelim. Bu ifadenin bir bölü tanjant iki x olduğunu zaten biliyoruz. Yarım açı yapacak olursam bir bölü iki tane tanjant x bölü bir eksi tan kare x lazım arkadaşlar. Takla attıracak olursan burası bir eksi tan kare x bölü iki tane tan x olarak gelecektir. Tanjant x'in bir bölü kök yirmi dört olduğunu biliyoruz. O halde burası bir eksi bir bölü yirmi dört bölü iki çarpı bir bölü kök yirmi dört olarak gelecektir. Üst taraf kabul bir rasyonel sayıdır ama alt tarafta kök yirmi dört var. Kök yirmi dört de kökten çıkamayan bir sayı. Dolayısıyla bu ifade rasyonel sayı değildir arkadaşlar. Cevabımız üç ve dört C şıkkı olarak gelecektir.